Manşete hoş geldiniz. Kapadokya, Uçhisar. Yabancı uyruklu olduğu anlaşılıyor. Bir turist Türk bayrağı direğinde direk dansı yaparken böyle çekilmiş. Belli ki kendi veya arkadaşları paylaştı. Sosyal medyada da hızla yayılınca infiale yol açtı. Sen bayrak direğimizde nasıl direk dansı yaparsın? Nevşehir Valiliği olay üzerine açıklama yaparak adli soruşturma başlatmış. Devletin egemenlik alametlerini aşağılama T C K üç yüzden, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurum ve organlarını aşağılama T C K üç yüz birden suçlamaları yöneltilmiş, milli manevi değerlere saygısızlık olarak tanımlanmış, menfur hadise denmiş. Olay bu. Fakat bunun üzerine e, durup düşünmek gerekiyor. Neden? Bir tanesi şu. Gelen turist sizin kurallarınızı bilmeyebilir. Ha diyebilirsiniz ki kuralları bilmese bile bu ülkede bu ülkenin kurallarına tabi. İkincisi, bu olay ne zaman yaşandı ve turist hala Türkiye'de mi? Gittiyse zaten bir şey yapamazsınız. En fazla bir daha giriş yasağı koyarsınız. Üçüncüsü, Türkiye'de ise ve onunla ilgili işlem yaptığınızda hangi millete bağlıysa onunla ilgili ne bileyim devlet, devleti veya işte milleti, ne bileyim ülkesi harekete geçecektir falan, özür dilenecektir, bilmiyorduk bu hassasiyetleri filan denecektir. Şimdi bu ayrı bir konu. Sizin de bu konudaki düşüncelerinize, düşüncelerinizi merak ediyorum. Ben bu konuda fikrimi söylemeyeceğim. Lütfen aşağı yazın. İlk birkaç saatte bütün yorumlara cevap veriyorum ve orada da farklı fikirler ortaya çıkabiliyor. Yani yayında kurmadığım cümleleri orada kurabiliyorum. Ama dikkat çekmek istediğim konu o değil. Dikkat çekmek istediğim konu şu. Evet, buna bir tepki gösterildi. Tamam. Peki şuna tepki gösterildi mi? Yani bu olayda Kıbrıs'ta yaşandı, hem de on dört Ağustos'ta yaşandı. Ee, Güney Kıbrıs Rum yönetimi bin dokuz yüz doksan altıda Türk bayrağını indirmeye çalışırken şeyde, bu Magosa sınır kapısında Türk askeri tarafından vurulan Solomos Solomon'un heykelini dikti. O da bu. Onu da ekrana getireyim. Ne zaman oldu bu? Bu heykel on dört Ağustos'ta dikildi. Heykel yirmi Temmuz Barış Harekatı'nın ikinci aşamasını protesto eden Elam Partisi'nin başını çektiği gösteriler sonrasında açıldı. Çocuklar da yer almış. Türkler aleyhine ırkçı sloganlar atılmış. Solomo, Solomos Solomo on dört Ağustos doksan altıda Magosa sınır kapısındaki protestolarda Türk bayrağını indirmeye çalışırken vurularak öldürülmüştü. Heykel açılışı sosyal ağlarda biraz paylaşıldı ama o kadarla kaldı. Sonrasında ne oldu? Yani eğer bir tepki gösterilecekse diplomatik, milli, ulusal, buna gösterilmeli değil mi? Lütfen aşağıya bu konudaki yorumlarınızı da yazın lütfen.
Evet, olay bu. Ben çok net hatırlıyorum ama üzerinden yaklaşık otuz yıl geçti, yirmi dokuz yıl geçmiş. yirmi dokuz yıl önceki bu hadiseyi yaşı kırkın altında olanların hatırlaması çok olanaklı değil. Evet, böyle bu şekilde. Daha yani tam görüntüler de var da onu burada ekrana getiremem. İşte bu şekilde tam bayrak direğine tırmanırken bir keskin nişancı tarafından vuruldu ve öldü. Hala da hatırlanıyor, heykeli dikilmiş. Dikkatinizi çekerim. Şimdi bu direk dansı, bunu tasvip ettiğim için veya Türk bayrağına, e, Türk bayrak direğinde böyle bir gösteri yapıldığını, yapılmasını onayladığım için ekrana getirmiyorum. Buraya gösterilen tepki oraya kadar gösterildi. Devlet, hükümet, dışişleri nezdinde. Ayrıca asıl önemsememiz gereken şu, Ayşem'den Akın, hatırlayın. Yakın zamana kadar yoğun tehditler alan bir gazeteciydi. Halen de almaya devam ediyor. Kıbrıslı gazeteci. Bugün Kıbrıs Gazetesi'nin yayın yönetmeni. Kimse güvende değil. Polisin adını dahi bilmediği gruplar artık adamızda. Kıbrıs'ta defalarca girip çıkıyor. Tetikçilik mesleğini icra edip kurumsallaştırıyorlar. Devlet seyirci acziyet içinde. Bu akşam ilk kez aynı anda iki polis arabası sokağımızdan ters yönde geçti. Bir anda şenlendi ara sokak. Hepimiz ürktük. İçimden geçirdim. Bu tetikçilerin telefonlarında bize de rastlamış olabilir misiniz? Olamaz mı? Olabilir diyor Ayşem'den Akın. Asıl endişelenmemiz gereken, asıl dikkat etmemiz gereken bir diğer konu da şu. Yani neye tepki göstereceğimizi iyi seçmemiz gerekiyor ve orantılı tepki göstermemiz gerekiyor. Avrupa, Rusya ile olası bir barış anlaşması sağlanırsa Ukrayna için güvenlik garantisi sağlıyor. Amerika ile birlikte. A B D ile birlikte çalışılıyor. A B D ben bu işin içine girmem diyor. Muhtemelen Avrupa ülkeleri girecekler. A B D arkadan, A B D de arkadan bu istihbarat ya da lojistik destek sağlayacak. Lojistik destek de şu, silah satacak. Planın bir parçası da uluslararası askerlerden oluşan caydırıcı bir güç. Tam da bu aşamada hiçbir masaya davet edilmeyen, hiçbir görüşmeye çağrılmayan Türkiye masaya çağrılıyor veya görüşmeye davet ediliyor veya Türkiye'den de asker isteniyor. Neden? E, Türk ordusu büyük, geniş, Türk askeri neden olmasın? Hani Kürt Mehmet nöbet ederler ya, aynen o. Türk askeri Ukrayna'ya gidecek mi? Bu sorulmuş Milli Savunma Bakanlığı'na. Henüz somut bir zemine oturtulmamış öngörüler üzerinden değerlendirme yapmak sağlıklı ve doğru değil demiş Milli Savunma Bakanlığı. Tam açıklamayı getiriyorum. Tam açıklamada, tam açıklamanın şu cümlelerinde olabilir, düşünülebilir, bir teklif gelirse elbette değerlendiririz manasına gelen cümleler var. Aynen okuyorum birebir. Görev tanımı netleştirilmiş bir misyonun çerçevesinin belirlenmesi, hangi ülkenin ne ölçüde katkı sunacağının ortaya konulması gerekir. Yani diyor ki görev tanımını netleştirin, bir misyon çerçevesi belirlenirse ve hangi ülke ne ölçüde katkı sunacağı ortaya konulursa, e, Türkiye de burada. Kürt Mehmet nöbete.
Şimdi bakın, gerçek gündem bu. Burak Dalgın Deva Partisi'nden istifa etti. Balıkesir Milletvekili. Vergi rekort, bana vergi rekortmenlerini söyle, sana ekonominin durumunu söyleyeyim diye bir liste paylaşmış. Rekortmenlerin büyük çoğunluğu kamu iştirakleri ve bankalar. İlk yirmide bunların dışında sadece dört isim var. İkisi perakendeci, biri distribütör, sadece biri teknoloji şirketi, sanayici yok demiş. Ben burada bu listede dikkatinizi Et ve Süt Kurumu'na çekeceğim. Bakın, Et ve Süt Kurumu on beşinci sırada ve dört trilyon vergi ödemiş gibi, şey dört milyar vergi ödemiş, dört nokta üç milyar vergi ödemiş gibi görülüyor. Peki bu Et ve Süt Kurumu hangi karla bu kadar vergi ödedi? Kimin sırtından kar etti? Vatandaşın sırtından. Yani kar amacı gütmeden bir iş yapamaz mıydı? Yapabilirdi ama yapmadı. İşte şimdi marketlere Cumhur reyonu açılıyormuş ya, birazdan oraya geleceğiz. Ekonomist Uğur Gürses paylaşmış, vergi rekortmenliğinde ilk yüzde olup isminin açıklanmasını istemeyenlerin sayısı iki bin yirmi dörtte yetmiş üçten bu yıl yetmiş dokuza çıkmış. Önceki programda anlatmıştık ve iki da, e, damat ve kardeşi ilk iki sırayı paylaşmışlardı. Ki onların ödediği vergi de devede kulak, onu da söyleyeyim. Diyor ki, neden yetmiş dokuz kişi isminin paylaşılmasını istemedi? İlk yüzdeki yetmiş dokuz. Ahbap çavuş dönem zengini olmaları, hukuksuz ortamda dikkat çekmemek çökerler korkusu, orantısız kazançlarıyla asıl faturayı ödeyenlerden utanmaları, D diğer ya da E hepsi. Siz de lütfen aşağıya görüşlerinizi yazın, birlikte tartışalım. Şimdi gelelim Cumhur Reyonu'na. Yeni Şafak falan hepsi de böyle duyurmuşlar. Enflasyonla mücadele için zincir marketlerde Cumhur Reyonu modeli gündemde. Türkiye genelinde elli beş bini bulan zincir marketlerin içinde ucuzluk reyonları açılması planlanıyor. Şimdi olay bu, bu şekilde de duyuruluyor. Peki ne yapacaklar? Yani diyelim ki bir markettesiniz ve bir Cumhur reyonu var ve orada da bir takım ürünler var ve ucuz satılıyor. Çünkü üreticiden direkt tüketiciye, aradaki aracıları kaldırarak falan. Şimdi devlet bu işi üstleniyor. Siz markete girdiniz, bir tarafta diyelim ki bugünkü fiyat, yani markette şu, şu günkü fiyatlardan satılan domates, salatalık, yumurta, peynir gibi ürünler var. Öbür tarafta da daha uygun fiyata satılan Cumhur reyonunda. Markete girdiğinizde ister istemez Cumhur reyonuna yönelirsiniz. Öbür taraftaki ürünleri es geçersiniz. Bu hangi gelir seviyesinde olursanız olun böyledir. Zaten Cumhur reyonu olan ürünlerden üst gelir sınıfı alışveriş yapıyor değil. Nasıl ayıracaksınız? Gelir belgesi mi soracaksınız Cumhur reyonunun girişinde? Böyle bir şey olanaklı değil. Dolayısıyla vatandaşın tamamı, o markete giren herkes aşağı yukarı önce bir Cumhur reyonuna yoğunlaşacak. Cumhur reyonunda mal kalmayacak. Öbür tarafa bakmayacaklar. Bir, bir yönüyle bu. Bir, bir, bir yönüyle de yani bu bir çözüm mü?
Peki öbür tarafta arada aracıların olduğu manavlar veya marketler nasıl mal satacak? Nasıl ürünlerini tüketiciyle buluşturacak? Üç, bunu sürekli olarak mı yapıyorsunuz yoksa, yoksa bu bir seçim yatırımı mı? Çünkü daha evvel <clears throat> tarım kredi kooperatifleri vesaire gibi şeyler denendi. Hemen seçimlerden önce açıldı, sonra kapatıldı. O da çok noktada değil. Yoksa bu bir seçim yatırımı mı? Önümüzdeki bir yılda, iki yılda bir şey mi planlıyorsunuz? Seçim ya da referandum. Bunların hiçbirisi çözüm değil. Ayrıca bu halkın alım gücünün düştüğünü, pahalılık için altında inim inim inlediğinin de teyidi. Devlet tarafından ve elbette devlet medyası tarafından. Siz de alta yazın. Başka seçenekler de elbette konuşulmalı. Muhterem Kekistanlılar demiş Cem Toker. Kekistan şu. <laughs> Hani millet bahçeleri yapılacaktı. Çay ve kek ücretsiz olacaktı ve siz de millet bahçelerinde yuvarlanarak çay ve kek tüketecektiniz. Ne kadar oldu bilmiyorum. Soru işareti. Devletin beş altı milyon memur istihdam etmesini savunan milletler en kalın vergiyi de hak eder. Vergiden vergi alınmasını da aynı verginin iki defa toplanmasını da geriye dönük vergi ödemeyi de. Şimdi bu kadar memur çoktur. Türkiye'de kaç milyon memur varsa. Bir bu. İkincisi, uzun tatil dönemlerinde de, devlette işlerin aksadığını gördünüz mü? Hayır, görmediniz. Çünkü memurların çalışmasıyla çalışmaması arasında bir fark yok. Bir diğer konu da şu. Devlet böyle istihdam sağlayarak bir nevi bir tür hani bankamatik memurlar falan da var. Verim alınmayan memurlar da var. Ayrıca bunların emeklileri de var. Bir tür sosyal devlet pozisyonuna geliyor. Türkiye bir sosyal devlet değil ama bu istihdamla ve işte ve bu işte devletin maaşa bağladığı böyle memurlar ve ardından emekli oluyor bunlar filan hayat boyu artı sağlık giderleri karşılanıyor falan. Özellikle bu dönemi kastederek söylüyorum. Öncekilere bir lafım yok. Haliyle bir şeyi döndürmeye başlıyor. Ve bir yönüyle de işte sosyal devlet oluyor. Ondan dolayı da devlet bir nokta sonra diyor ki yani ben sana diyor bunu veriyorum. Onun dışında diyor başka işler de yapacaksın. Yani bu sadece benim sana katkım. Emekli maaşıyla geçinmeyi, memur maaşıyla geçinmeyi bekleme. Şimdi Mehmet Ağar'la Özlem Çerçioğlu'nun ilişkisi çokça konuşuluyor. Mehmet Ağar ilişkiyi yalanlamış ama sadece şunu doğrulamış. Yeni Pazar cezaevindeyken ki Aydın'a bağlıdır Yeni Pazar ilçesi. Yeni Pazar cezaevindeyken beni ziyarete geldi bir kere. Bir de eşiyle birlikte ziyarete geldi. Şimdi iki kere ziyarete geliyor Mehmet Ağar'ı, biri, biri yalnız, biri eşiyle beraber. Bu tek başına bu bile ilişkiyi onaylar. Ayrıca Özlem Çerçioğlu ile Mehmet Ağar arasındaki ortaya konulan ilişki Mehmet Ağar tarafından reddedilecek, şey kabul edilecek değil ki. Tabii ki inkar edecek. Tabii ki yalanlayacak. Özlem Çerçioğlu da yalanlayacak. Böyle bir dönemde bu ilişkinin yalanlanması icap ediyor. Dediğim gibi etraflıca buna bakacağız. Özlem Çerçioğlu hakkında C H P'nin önüne konulan dosya, Kemal Kılıçdaroğlu'nun önüne konulan dosya, Özgür Özel'in bildiği dosya ve buna rağmen dördüncü kez Aydın'dan Büyükşehir Belediye Başkanı adayı yapılması.
Özgür Özel kurmaylarına şunu söylemiş, özellikle Özlem Çerçioğlu ile Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı iken hakkındaki dosyaları, dosyalardan korkarak A K P'ye katıldığı iddia edilen ve haftanın, geçen haftanın ve bu haftanın bir numarası gündemde tabii, Özlem Çerçioğlu. Bu fotoğraf da yakın tarihte çekilmiş bir, bir fotoğraf. Özlem Çerçioğlu'nun Twitter X platformundaki hesabına girin. Orada son bir sene içerisinde aşağı yukarı her ay birkaç kere Özgür, Özgür Özel'le bu ve benzeri fotoğraflarını görürsünüz. Yani Özgür Özel'in Özlem Çerçioğlu'ndan rahatsız olduğuna dair de bir o fotoğraflarda hava görmedim ben. Son bir iki ay müstesna. Kurmaylarına şöyle söylemiş, Emin Özgönül haberinden öğreniyoruz. Bana geldi, tedirgindi, sesi titriyordu. İktidar partisinde kendisiyle uğraşanlar ve tutuklanmasını isteyenler olduğunu anlattı. on iki on üç dosyayla hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını söyledi. Ben de veremeyeceğim bir hesap var mı? Niye bu kadar endişelisin diye sordum. Normalde yok ama bunlara güven olur mu? Dedi. İftira atabilirler, sen dik dur, biz arkandayız dedim. Teşekkür edip ayrıldı diyor. Bu da Özgür Özel tanıklığı ki Özlem Çerçioğlu gerek açıklamalarında başım dik alnım ak demişti, gerekse Yavuz Donat'a verdiği demeçte işte hakkındaki dosyaların geçtiğimiz sene takipsizlikle sonuçlandığını falan anlatmıştı. Durum pek o merkezde değil. Kesinlikle değil yani. Şimdi bu çerçevede bugünkü gündemde bir diğer konuda acaba Ekrem İmamoğlu da Mansur Yavaş'ı mı işaret etti konusu. Önceki gün on dokuz Ağustos'ta Fatih Altaylı'nın e, YouTube kanalında Fatih Altaylı'nın şu sorusuna Ekrem İmamoğlu'nun Mansur Yavaş'ı Mansur Yavaş'ı övgülere boğduğu cevabı gündeme gelmişti. Sonrasında da Fatih Altaylı yeni mektubunda evet dedi. Yani Ekrem İmamoğlu kendisinin aday olamaması durumunda Mansur Yavaş'ı işaret etti. Ona hiçbir şey söylemediği gibi ona övgü dolu <clears throat> cümleler sarf etti. Dolayısıyla Ankara kulisleri ve C H P kulisleri de şu anda bunu konuşuyor. İşte Ekrem İmamoğlu'nun cümlelerinden birkaç, tamamını okumayacağım da orada duruyor. Birkaç cümleyi hatırlatacağım. Mansur Başkan millet iradesine, partimize kurulan kumpasa karşı sağlam duruşuyla ve mücadelesiyle bir C H P'li nasıl olmalıdır sorusunun cevabını ortaya koymuştur filan diye devam ediyor. Genel Başkanımız Özgür Özel ve Mansur Başkanımızla yolculuğumuz vatanımızın ve milletimizin geleceği mücadelesidir. Gerisi teferruattır falan gibi cümlelerle bitiyor. Yani Özgür Özel, Mansur Başkan ve kendisini de koyarak bir üçlüden bahsediyor ve bu üçlü önümüzdeki dönemi şekillendirecek demeye getiriyor. Haliyle Fatih Altaylı spekülasyon yapmıyor. Ekrem İmamoğlu kendi aday olamazsa Mansur Başkan'ı işaret etmiş gibi duruyor bu soruya verdiği cevapla. Dönelim Ekrem İmamoğlu demişken, şimdi Sabah gazetesi pazar ve pazartesi günü manşetinden ve içeride de geniş bir şekilde görerek Ekrem İmamoğlu, İ B B Spor Başkanı Fatih Keleş üzerinden Aziz İhsan Aktaş'ı Selahattin Yılmaz çetesine öldürtmeye çalıştı iddiasını koydu. Ki Selahattin Yılmaz tutuklandı on yedi kişiyle birlikte. O soruşturmada, o tutuklanma nedenleri arasında bu suikast girişimi yok. Ya da suikast planı diyelim daha doğrusu. Girişim yok çünkü zaten, planı. Sabah gazetesi pazar pazartesi günü bunu servis etti. İç sayfada da geniş olarak işledi. Fakat salı, çarşamba, perşembe tık yok. Yani haberin devamı yok. Artı verilen tepkiler de yok. Zaten sonrasında M H P, belli ki M H P lideri Devlet Bahçeli önce el altından saraya, sonrasında da yazılı açıklamayla kamuoyuna bu konudan fena halde rahatsız olduğunu dile getirdi. Ve işte şudur, Selahattin Demir, Selahattin Yılmaz, Yılmaz ülküdaşım, dava arkadaşımdır. M H P'yi, kaldı ki M H P'ye ayar ve istikamet vermek için vermek hiç kimsenin yapabileceği bir şey değildir filan diyerek de A K P'ye ayar vermişti. C H P'ye söylüyorum, Özgür Özel'e söylüyorum, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. Bundan sonra haber kesildi. Yani pazar pazartesi vardı sabahta, salı yok, çarşamba yok, bugün günlerden perşembe, perşembe de yok. Kesildi. Yani bir fikri takip, çok, çok önemli bir iddiayı gündeme getiriyorsunuz. İki gün verdiniz, durdunuz. Ve sabahtan başka veren de yok. Onu da söyleyeyim. Mümtazer Türköne kitabın ortasından yazmış. Onun analizini önemsiyorum ki M H P çevrelerinden iyi koku alan bir yazardır. Buraya özetini getirdim. Tamamını okuyorum yazısının ilgili bölümünü. Saray Cumhur İttifakı çatısı altında M H P'yi muti bir ortağa çevirmek için senaryo üzerine senaryo yazdı ve uyguladı. Hepsi tam bir fiyaskoyla sonuçlandı. Sabah gazetesi üzerinden medya manipülasyonu tezgahlanan Selahattin Yılmaz senaryosunu en sonuncusu olarak ta- e, takip edebilirsiniz. Devlet Bahçeli senaristlerin varsayımına aksine Selahattin Yılmaz'a sahip çıkarak oyunu deşifre etmiş oldu. Resleşme açık. Bana K J'yi yazdıran da bu oldu. Resleşme açık. Yani köpeğin sallanan kuyruğuna değil de asıl hayati gerçeğe dönelim. Türkiye'nin Kürt vatandaşlarıyla bütün sorunlarını çözüp güven ve işbirliği içinde parlak bir geleceğe hazırlandığı sürecin en kritik aşamasındayız. Suriye'de S D G ile Şam hükümeti arasında tırmanan gerilim Türkiye için de tehlikeyi haber veriyor. İşte bu kritik aşamaya rağmen saray, ikbal hesaplarına ve muhalefeti tasfiye operasyonlarına engel olduğu için bu süreci ağırdan alıyor. Somut bir adım atmaya yanaşmıyor. Anayasa Mahkemesi ve AİHM kararlarının uygulanmaması, kayyım meselesi, infaz yasası gibi. Bahçeli ile Erdoğan, yani devletle hükümet arasında çözüm süreci masasında bilek güreşi devam ediyor demişti. Bunu açmış, resles, resleşme açık demişti başta. Senaristlerse kuyruk sallayarak ortalığı karıştırmak ve dikkatleri başka bir yere çekmek istiyor. Ne var ki senaryolar yürümüyor, olay örgüsü aksıyor, oyuncular beklenen rolü oynamıyor, arkasındaki halk desteği azalan sarayın her hamlesi boşluğa düşüyor ve güç kaybediyor. Siyaset skandallarla ilerliyor. Hazırlıklı olun.
Bu Eylül ve sonrasına işaret. Hazırlıklı olun. Önümüzdeki günlerde entrikası bol, benzer senaryolarla sık sık karşılaşacaksınız demiş Mümtazer Türköne. Şimdi bir komisyon toplandı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde süreç demişken. Barış annesi Rebiya Kıran Kürtçe başlamış. Daha sonra uyarılar olmuş, Türkçe devam etmiş. Muammer Bilgiç üzerine şunu yazmış. Diyor ki İngilizce, Fransızca, İbranice ya da Arapça konuşuyor olsaydı çevirmen olurdu. Şimdi <clears throat> Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de benzer uygulamalar oluyor. Kürtçe mesaj verildiği zaman gerek meclis kürsüsünden gerekse milletvekilleri oturduğu yerden bilinmeyen bir dil deniyor ve uyarılar oluyor. Siz bir komisyon toplamışsanız ve bu komisyon her şeyi konuşacak, tartışacaksa bir kere bu konuda esnek olması beklenir. İkincisi, ana dili Kürtçe olan bir kişi kendini o dilde ifade ediyorsa da bunun temin edilmesi icap eder. Üçüncüsü, şunu da söyleyemezsiniz. A bak Türkçe devam edebiliyormuş, öyle devam etsin. Bir komisyon toplamışsınız ve etraflıca her şeyi konuşuyorsunuz değil mi? Öcalan'ın serbest bırakılması, meclise gelmesi, ne bileyim ileride belki özellik konusu bir spekülasyon olarak çıktı önceki günlerde ama akla gelebilecek her şey, her türlü e, ne bileyim plan, proje, ne bileyim silah bırakan e, P K K militanlarının Türkiye'ye gelmesi ya da ne bileyim affedilmesi, şiddete bulaşan bulaşmayan her şeyi ama her şeyi konuşuyorsunuz bir komisyonda. Bu komisyonun es- daha esnek olması beklenir değil mi? Şimdi otuz bir yıldır cezaevinde bulunan P K K'lı Kürtçe sloganlar eşliğinde serbest kaldı diye bir haber. Şimdi bakıyorsunuz burada mesela Sözcü Gazetesi'nin haberi, bir kere otuz bir yıldır cezaevinde bahsettiğiniz kişi. İkincisi süreçten dolayı serbest kalmış gibi bir manşet atılmış. Üçüncüsü bak nasıl bırakırsınız bu P K K'lıyı diyor otuz bir yıl sonra. Ki bahsedilen kişi herhangi bir şiddet eylemine bulaşmış, herhangi birini öldürmekten yargılanan falan da değil. Sadece P K K üyeliği sebebiyle cezaevine konmuş. Ona bakalım. Çünkü tahliye görüntüleri de var. otuz bir yılın ardından özgürlüğüne kavuşan kişi Nibel Genç. Eylül iki bin yirmi dörtten bu yana da erteleniyormuş. Bu da işte tespit edilen görüntüler. Zaten bütün bir gençliği ve hayatı cezaevinde geçmiş. Ve dediğim gibi bir şiddet eylemine karıştığına veya bulaştığına dair en ufak bir ibare yok, en ufak bir emare yok, işaret yok. Sadece örgüt üyeliğinden. Şimdi dönelim. Sözcü Gazetesi internet sitesinde iç sayfada da otuz bir yıldır cezaevinde bulunan P K K'lı Kürtçe sloganlar eşliğinde serbest kaldı. Yeni açılımı, yeni açılım süreciyle birlikte otuz bir yıldır cezaevinde bulunan terörist Nibel Genç Kürtçe sloganlar eşliğinde tahliye edildi filan falan. Şimdi bu haberin veriliş biçimi bir şey daha söylüyor. Yani bugün C H P'li kimi belediye başkanları da terörden tutuklandı, kayyım atandı.
Bir, yani oraya öyle buraya böyle ki o C H P'li belediye başkanları da örgüt üyeliğinden, örgütle işbirliği yapmaktan dolayı içerideler. Esenyurt, Şişli, onları savunuyorsunuz gazetenizde. Bu nasıl bir çifte standart? Kent uzlaşısından, Dem Parti ile kent uzlaşısından dolayı içerideler. Şimdi terörden içerideler ve terörden otuz yıl yattılar. Örgüt üyeliğinden hiç herhangi bir şiddet eylemleri yok. Ne Esenyurt Belediye Başkanı'nın ne de Şişli Belediye Başkanı'nın. Örgüt üyeliğinden. otuz yıl sonra tahliye edildiklerinde de böyle mi diyeceksiniz? Nasıl tahliye edersiniz bunu? otuz yıl içeride yatmış ya, otuz bir yıl. Ki zaten müebbetin, e, yani müebbet hapisin infaz yasası uyarınca karşılığı otuz yıl. otuz yılın ardından sabır. Siz hiç cezaevinde yattınız mı? üç ay yattınız mı? üç yıl yattınız mı? otuz bir yıl sonra tahliye edilen ve sadece örgüt üyeliğinden tahliye edilen bir kişiyi böyle kritik ediyorsunuz. Ondan dolayı gerçekten Türkiye medyasının bir yönüyle bakış açısını ve çifte standardını ekrana getirmek için bunu, bunu anlatıyorum. Gündem bu. İsrail Gazze şehrine girdi. Belki ben bu yayını yaptığım dakikalarda girmişti çünkü Filistinliler güneye doğru hareket etmeye başlamışlar. Aynı şekilde e, Batı Şeria'da ikiye bölünerek oranın da artık Filistinsizleştirme, Filistinliles, e, Filistinlisizleştirme, böyle bir kelime var mı yok mu bilmiyorum. Filistinlilerden arındırma ya da etnik temizlik süreci orada da devam ediyor. Gazze şehrini işgal planının ilk aşaması başladı. Daha önce bunu ilan etmişti Netanyahu hükümeti, onay da çıkartmıştı. Bu konuda bir itirazınız, bu konuda bir şeyiniz var mı? İşte o bayrak direğine, bayrak direğinde direk dansı yapana gösterdiğimiz tepki kadar buna ne kadar tepki gösterdik? Ey iktidar veya iktidar temsilcileri. Yüz binlerce Filistinli şu anda şehri terk etmeye zorlanıyor. Ve nüfus güneye doğru yürüyor ve oradan nereye gidecek belli değil. Gene orada sıkıştırılacaklar ve ne bileyim Mısır'a doğru veya Ürdün'e doğru mu itelenecekler bilmiyoruz. İsrail altmış bin yedek askeri göreve çağırmış. Ateşkes yok. Ben bakıyorum Batı televizyonlarda da işte Hamas-İsrail savaşı diye veriliyor. Ya savaş mı kaldı ortada? Yani Batı televizyonlarının da gerçekten kendini gözden geçirmesi gerekiyor. Sadece çarşamba günü yani dün yirmi beş Filistinli öldü. Savaşın başından bu tarafa altmış iki bin Filistinli resmi rakamlarla hayatını kaybetti. Yine işte Batı Şeria'da tartışmalı E bir yerleşim projesine onay verdi İsrail hükümeti. üç bin dört yüz konutluk inşaat vesaire öngörülüyor. Zaten yerleşimcilerle Batı Şeria e, adeta parçalanmıştı ve Filistin mahallelerinin arasına konulan yerleşimcilerle Filistinliler arasında çatışmalar sıcak olarak devam ediyordu yıllardır. Şimdi o bir, bir sonraki aşamaya geçmiş. Yani olay sadece Gazze'yle de sınırlı değil. Eğer tepki verilecekse buna bir tepki vermek gerekiyor.
Önceki gün bahsetmiştik. Ali Şen yoğun bakımdaydı. Fenerbahçe Kulübü eski başkanı. Bir hafta yoğun bakımda kaldıktan sonra taburcu edilerek Yalıkavak'taki çiftliğine dönmüş. Oldukça kilo verdiği gözleniyor. Bodrumlu kaptan Mustafa Kemal Güner'i sosyal ağlardan bu fotoğrafı paylaşmış. Beş günün ardından evinde. Anlaşılıyor ki Metin Şen oğlunun söylediği doğru, babamı taburcu edeceğiz demişti. Bu da işte Ali Şen'in evinde tespit edilmiş son görüntüsü. Allah'tan şifalar diliyoruz bir kere daha. Bitirirken ekrana bir görüntü getireceğim. O görüntü Paris'ten. Paris şehir meydanındaki taş döşemeleri kaldırarak orayı bir kentsel ormana dönüştürdü. Paris, Paris'in belediye sarayı önünde ki meydan. Taş döşemeleri kaldırıyorlar ve şehrin sembolik alanlarından biri kentsel ormana dönüştürülüyor. Olağanüstü bir şey ve hızlandırılmış görüntüyle de altı yedi ay içerisinde yapmışlar bunu. Yani iki bin yirmi dördün Ekim ayında başlamış proje, e, Haziran iki bin yirmi beşte de resmen açılmış. Şimdi o görüntülerle kendimi de ekrandan alarak sizi baş başa bırakıyorum ve her şey istenirse yapılabilir. Taşlar kaldırılır ve kentsel ormana, kentsel dönüşüm değil, kentsel ormana o meydanlardaki taşlar kaldırılarak nasıl bir orman meydana getirilebilir veya nasıl bir park, bahçe meydana getirilebilir onun örneği. Ve bunu isterseniz yıllar sürmez, altı yedi ayda yapabilirsiniz. Paris bunun örneği. Bu görüntülerle manşeti kapatıyorum. Lütfen dikkatle takip edin birkaç saniye ve elbette herkes kendi ülkesi, bölgesi, şehri, kendi meydanı içinde bunu hayal edebilir.